Milliyetçi Hareket Partisi Kırşehir İl Başkanı Arif Kılıç, Kurban Bayramı mesajında, milli ve manevi değerlerin, kardeşlik, dostluk, güzellik ve iyiliklerin en yoğun şekilde yaşandığı bir Kurban Bayramı'nı daha karşılamanın sevincini yaşamaktayız. Kurban Bayramı cömertliğin ve bereketin bol olduğu, milletin birbirine her zamankinden daha fazla kenetlendiği ve gönül birliği oluşturduğu dini bayramlarımızdandır. Bayram herkesin birbirini sevgi ve samimiyetle bir kez daha kucaklaması için bir fırsat görülmeli ve iyi değerlendirilmelidir. Bu duygular içerisinde Kurban Bayramı'nın birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi daim kılması dileğiyle tüm Kırşehirli vatandaşlarımızın, arkadaşlarımızın ve ailelerinin Kurban Bayramı'nı en içten duygularla kutlar, aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimizi rahmet ve şükranla anar. Yüce milletimizin bayramını sağlık ve mutluluk içerisinde geçirmesini temenni ederim dedi.